Lan! Lan gerizekalılar. Alın şunu üstümden. Al. <laughs>
Oğlum Allah belanı versin.
Allah belanı.
La bir durun la bir durun. Ana çekirdek gidiyor. Dur la.
Oğlum çekirdeği almayı niye unuttun?
La la alın şunu.
Amına sikeyim, ben ayakkabımı girerken
Alın şunu üstümden ya.
Ya siktir, dur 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 dur. Çekirdeği niye almadın?
Dur ben durmaya çalışıyorum şu an.
Amına korum seni şimdi.
Ben aldım.
Siktir git, bana suç atma.
<laughs> Muhammed sen orada kal.
Gerizekalılar ya, beni buraya niye...
Allah be. Lan Allah kavat yapma.
Lan bir avuç aldı.
Furkan sen, Furkan'la Emirhan.
Bir avuç aldı.
Furkan'la Emirhan sizin ben yapacağın için. Bu ne lan? Lan?
Lan kay biraz kalk kalk.
Lan kalk.
Maden kazıyorum.
Ya oğlum. Ya. Ya aç şunu.
Abi yapmış ben harca.
Emre Ahmet gelemde de bir avuç ben de bir avuç.
Çekirdeğin yarısı yere düşüyor. <laughs> Kaos var.
Oğlum bana bak amına.
Ya. <laughs> Şu an ne yapıyorsunuz siz ya? Aa!
Güllere gidiyorsun güllere. Gel buraya.
Amına.
Güllere gidiyorsun güllere.
Lan güller.
Yerinde dur.
Lan duramıyorum oğlum, ittiriyor.
Ben seni kurtaracağım dur.
İt, ittiriyor ben beni ittiriyor.
Ben seni kurtaracağım dur. Ya buldum çıkışı. Muhammed gel.
Aa, vurma lan. Lan kim vuruyor? Aa!
Muhammed gel la gel la.
Lan nerede? Nerede ya?
Gel.
Aç şunu. Aç.
La gel buraya la amına.
Aç şu kodumun çadırını.
Kurtuluş.
Çadırını.
Baba dur, çubuk kırılacak, çekirdekler var içeride. Lan Ahmet çık mı çık.
Ayak kokulu çekirdekler.
Emre ma tut şunu be.
Aç şu ayakkabıyı verir misin abi?
Tut şunu be.
Efendim. Çadırı topluyoruz.
Ayakkabıyı verir misin kardeşim?
Çık bir çık.
Geleceğiz.
Çıkamıyorum.
Basma bir basma.
Lan.
O sonra.
Evet, bir şey olmaz ya.
Yedik bitti. Evet.
Sen yapacağınız şimdi, şimdi bulacağınız çadırın.